Merhaba arkadaşlar, Annemin İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün model yazmama çok beğeneceğiniz çıtı pıtı güzel bir model hazırladım. İpliklerim bunlar. Alt kısmını yeşille, üzerlerini de böyle renk renk ipliklerle yapacağım. Şimdi yapımına geçiyorum. Buraya düğüm atarak başlıyorum arkadaşlar. Bir tane zürafa yapıyorum. İçine batarak başa dönüyorum. Buranın içine iki tane küçük yaprak yapıyorum. İkinci yaprağın içine batarak üzerine bir pırpır yapıyorum. Böyle çok küçük bir pırpır. Tekrar zürafanın içine batıyorum. İçine batarak buradan düğüm atıyorum. Bu şekilde ipimi uzatarak bir zürafa atlıyorum. Diğerinin içine batıyorum. Orta aralığını böyle yapacağım arkadaşlar. Birkaç tane daha yaparak devam ediyorum.
Yanına 5 tane zürafa yapıyorum. Bir tane daha zürafa yaparak üzerine 3 tane yaprak yapıyorum. Ortadaki yaprağı diğerlerinden biraz daha büyük yapıyorum. Bu şekilde dipteki zürafanın içine batarak bu tarafa da 5 tane zürafa yapıyorum. Buraya buradaki yapraklardan yaparak alt kısmını bu şekilde devam ettiriyorum arkadaşlar. Alt sıradan bu kadar yaptım arkadaşlar. Pembe iplikle ortadaki yaprağın içine batıyorum. Buraya 3 tane gözleme yapıyorum. İpi dönerek baştaki gözlemenin içine batıyorum.
Ortadaki gözlemenin içine batarak buraya da bir gözleme yapıyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Şimdi de yanındaki gözlemenin içine batıyorum. Bu şekilde tekrar başa dönerek buraya da bir sıra daha yapacağım. Tekrar başa dönüyorum. Yine bir gözleme yaptım. Ortaya iki kez batıyorum. Bu sıraya da bir gözleme yaptım. Baştaki gözlemenin içine batıyorum. İçine küçük bir gözleme yaptım yine. İçine batarak üzerinden düğüm atıyorum. İpimi uzatarak ortadaki gözlemenin içine batıyorum. Bu şekilde buranın üzerine de yine küçük bir gözleme yapıyorum. İçine batarak üzerinden düğüm atıyorum. Sondaki gözlemenin içine batıyorum. Buranın üzerine de aynı şekilde yapacağım. Aynı yere batarak ipliğimi burada kesiyorum.
Bu şekilde küçük bir lale oldu. Yeşil ipliğimle baştaki yaprağın içine batıyorum. Buranın üzerine 3 tane küçük yaprak yapacağım. Başa dönüyorum. Üzerlerine 2 tane zürafa yapıyorum. Böyle küçük bir zürafa. Tekrar başa dönerek buranın üzerine de bir tane zürafa yapıyorum. İçine batarak ipliğimi burada kesiyorum. Bu şekilde küçük badem yaptım arkadaşlar. Yine yeşil ipliğimle diğer yaprağın üzerine de bir badem yapacağım.
Diğer bademi de yaptım arkadaşlar. Modelim böyle. Son olarak beyaz iplikle buranın üzerine küçük bir pırpır yapacağım. Bir tane de buraya yapıyorum arkadaşlar. Modelim böyle. Buraların üzerlerine de beyaz pırpırlar yapacağım. Bu yaprakların üzerlerine de renk renk küçük lalelerden yaparak modelimi tamamlayacağım. Modelimi tamamladım. Çok tatlı, harika bir model oldu arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Böyle 3 renkle yaptım. Hepsi de çok yakıştı. Aralığı biraz geniş oldu ama ortası tek başına sıralı bir model gibi durdu. Ortasını farklı yaparak aralığını biraz daha yakın yapabiliriz. Öyle de güzel olur. Çıtı pıtı çok güzel bir model. Kolay ve gösterişli bir model.
Bu modelin fiyatı bu şekilde yapılırsa 230-240 TL'den başlar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.